Selam balburger sever dostlar. Şimdi size en güzel balburger nasıl bir kasede daha güzel olur onu göstereceğim. Şimdi bazı arkadaşlar böyle kocaman kasenin içine koyuyorlar. Bunların içinde kendini göstermez. İstediğiniz verim alamazsınız. Bakın küçücük kalıyor içinde. Bu bir. Şunun içine olabilir mi? Bak olabilir. Böyle bir kase. Buna olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Böyle bir kase. Ama ideali işte böyle bir kase. Buna da buna da güzel gider. Bilginiz olsun. Şimdi başlıyoruz. Sütümüzü koyduk. Şimdi buzluğa atıyorum. Yarım saat sonra buradayız, bekliyorum. Balburgerimizin malzemesini buzluktan çıkardık. Arkadaşlar saatlerce kalmayacak. Yarım saat kırk dakika buzlukta. Soğuk seviyorsan, bu soğuk tatlı olduğu için buzluğa atıyorum ben. İsterseniz ılıtıp yemek isterseniz mikrodalgaya da koyabilirsiniz. O sizin şeyiniz, tercihiniz. Ben soğuk seviyorum. Bu soğuk sütlü tatlı olmuş oluyor. Bunlarla da yapabilirsiniz. Ben karamelli yaptım. Biliyorsunuz ben karamelciyim. Bugün bademle yapıyorum yine arkadaşlar. Şimdi bal enerjini bundan al. Kapağı açmazsan akar mı bal? Belki daha ne en ulu yani. Bal ayarını kendiniz istediğiniz ayarda koyabilirsiniz arkadaşlar. Ballar aşağı iniyor, görüyorsunuz değil mi? O bu yenmez mi? Gözünün yağını yedim. Bu yenmez mi arkadaşlar? İşte. Balburger yeme de yanında sen dur gel. Bir kaşık alak değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Canın mı sıkıldı, moral mi bozuk? Kokluya kokluya yiyeceğim bir mama. Kafayı dağıtmak istersen acık bekleye bekleye abi gömeceğim bir mama. Bismillah. Hmm. Harika bir tat vallahi.
Hmm.